Merhabalar, ismim Canan Yılmaz Türkmeme. bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum. Bizim sürecimiz, biz kırk yaşına kadar ben evlilik yapmadım. kırk üç yaşında evlilik yaptım ben. O zamana kadar hiç evlenmedim. kırk üç yaşında Atakan'la tanıştım ve evlendim. Ama kırk üç yaşına kadar ben hiç kadın doğum uzmanına ya da hiçbir şekilde bir doktora görünmedim. Maalesef bu hatayı yaptım. kırk üç yaşından sonraki süreç bir çocuğumuz olmasıydı. Yani bir aileyi pekiştirmekti. O süreçler çok uzun, çok üzücü bir süreçte biz karşı karşıya geldik. Maalesef Ali Bey'i tanıyana kadar. Tüp bebek tedavisi ilkini yaptık. Çok hüsrana uğradık. Yani hem maddi hem manevi. Ma- maddiye geçiyorum ama manevi yönden çok bayağı bir zarar uğradık ikimiz de. Bizim e, ikili testi ve dörtlü testi yaptırmak için iş yerinden bir arkadaşım sağ olsun Ali Bey'e yönlendirdi bizi. Biz ikili testimizi yaptırdık. Ali Bey'i kabul ettirdik kendimizi. <laughs> İkili testimizi yaptırdık. İkili testimiz güzel geçti. Yani tabii doğal olarak sıkıntılarımız oldu. Tüp bebek yöntemiyle yapıldı bu arada benim e, çocuk olma isteğimiz. E, ikili testte normal sıkıntılarımız yaşandı. Ama biz dörtlü teste geldiğimizde ben e, Ali Bey'e gelmeden önce farklı bir hastanede, özel bir hastanede e, kontrollerimi sağlıyordum. Sadece ikili ve dörtlü testler için Ali Bey'le muhatap oluyorduk. E, o hastanedeki e, bazı pürüzlerle, e, ilgisizliklerle karşılaştığım için ben Ali Bey'e bir baskı yaptım. Hastanız olacağım, beni kabul edeceksiniz diye. <laughs> Sağ olsun kırmadı. E, iyi ki de olmuş. İyi ki de olmuşuz onun hastası. E, dörtlü testi yaptırdığımızda her şey e, çok güzel, çok güzel gidiyor. Ama e, son dakika e, alt bölgeye baktığında bir üç buçuk santimle açıklıkla gezdiğimi gördü. Biz e, yani o ana kadar baktırmasaydık, bir hafta daha sonra baktırsaydık bu çocuğumuz şu an kucağımızda olmayacaktı. Allah bir kere razı olsun. Yani o apar topar biz ameliyata girdik bir saat içerisinde. Dikiş atıldı. Ben üç buçuk santimle o hamilelik sürecimi geçirmeye çalıştım. Ama e, tanıştığımız andan itibaren e, doğum anına kadar Ali Bey'in e, ben biraz e, doktorlarla biraz problemli bir insanım. Ama çok güzel bir süreçti. İyi ki de karşımıza çıktı. Rabbim iyi ki de karşımıza çıkardı. Ameliyatımızı çok güzel, e, başarıyla tamamladık. Son kalan beş ayımızı diyetlerle, işte e, İlaçlarla, diyetlerle falan onlarla birlikte çok şükür düşürmeden kucağımıza aldık. Şimdi benim bir kere, iki kere biz tüp bebek denemesini yaptık. İlkinde biz başarısız olduk tüp bebek denemesinde. İkinci kez de bu detaylı ultrasonu, ikinci detaylı ultrasonu yaptırırken beşinci ayında bizim gebelik şekerimiz, benim gebelik şekerim bayağı bir yüksek çıktı. Ali Bey bunu düzenlemek için, rutine indirmek için bize ilaç başlattı. Biz her gün günde aç tok karnı olmak üzere beş kere açlık tokluk şekerini ölçüyordum ben. Hafta sonu geldiğimizde, muayeneye geldiğimizde Ali Bey'e sunuyordum. Ali Bey işte şu şöyle diyet yapacağız, böyle diyet yapacağız diye bizi bir bayağı bir şeye <laughs> soktu sağ olsun. Onun sayesinde o diyeti verdiği için biz insülin vurmaya gerek kalmadan ilaçlarla çok şükür atlattık onu da. Yani evet bir çıkışlarımız, yükselmelerimiz, düşüşlerimiz oldu ama çok şükür de bitti. E, ameliyat sürem de çok güzel geçti. Ben e, ameliyatta beden aşağı uyuşmasını istemiyordum. Yani korkularım vardı benim. İşte iğneden dolayı ben bir kıpırdadığım anda işte felç kalma olayı falan duymuştum. Ondan dolayı doktoruma dedim ben olmak istemiyorum. Normal hani sezaryen olarak yapın. Bana güven dedi. Ben dedim ki size güveniyorum ama ben kendime güvenmiyorum. O dedi ki sen bırak, işin ehli var. Yani o rahatlatması çok hoş. Yani doktor gibi değil. Bir abi bir kardeş gibi, o yönden çok şanslıyız. Onun şeyiyle birlikte girdik ameliyata. Hiç hissetmedim bile. E, belden aşağısını uyuşturdular. Ve e, sağ olsun e, başka bir problemlerimiz daha çıktı. Bir saate yakın ben bir ameliyatta kaldım. Onları da hallettiler. Dedim ya iyi ki karşımıza çıktı. İyi ki var. E, kesinlikle ve kesinlikle bütün e, benim gibi yaşça büyük olan anne adaylarına kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani e, elimden geldiğince de yönlendirmeye çalışıyorum ve yönlendireceğim de. Çünkü biz dedim ya çok sıkıntı çektik, çok ağladık. E, ama sonunda güldük. Kurban oldum. <laughs> Onu verdi karşımıza çok şükür. İyi ki var. Biz ikinci e, kontrolümüze geldiğimizde detaylı ultrason çektirdik Ali Bey'le birlikte. E, detaylı ultrason çekilirken e, bebeğin bütün e, uzuvlarını incelerken her şey çok güzel gidiyor. Biz seviniyoruz tabii eşimle birlikte. İşte ayağı güzel, kolu güzel, başı güzel, her şey muhteşem. Çok şükür, çok şükür demekten kendimizi alamıyoruz. Ama sıra bana geldiğinde, e, bana tekrar bakıldığında maalesef ki o çok güzel şeyler hüsrana uğradı. E, rahim açıklığı görüldü o anda.
E, yani ben aynı gün tekrar e, o gün gelmesem, kontrole gelmesem aynı gün bu e, çocuğumuzu düşürme tehlikeyle karşı karşıyaydım. Sağ olsun Ali Bey e, onu fark etti o kontrolde, detaylı kontrolde. Biz e, o anda bir saat içerisinde ameliyata girdik ve çok şükür dikiş atıldıktan sonra e, çok şükür kucağımıza aldık evladımızı. Yani e, muhteşem bir doktor. Gerçekten öyle. İyi ki karşımızda, iyi ki karşımızda çıktı. Yani o olmasaydı, onu fark etmeseydi ben üç sene, iki buçuk sene, üç sene yine yani bu son şansımdı zaten benim. Daha bu yaştan sonra kırk beş kırk beş yaşında doğum yaptım ben. Ee, son şeye hadde geldim. Ondan sonra çocuğum olmayacaktı ama sağ olsun, Allah razı olsun, Allah bin kere razı olsun hocadan. Fark etti ve fark ettiği andan itibaren biz ameliyata girdik. Ameliyat sürecimiz de çok güzel geçti. Her şeyiyle yani çok ilgilendi. Benim korkularıma rağmen. Ve çok şükür atlattık, bitti.
Biz kendisine sırma saçlım diyoruz. Bu sırma saçlımın hikayesi. Sırma saçlımı anlatmamızda iki nokta var aslında. Birkaç nokta önemli. Çünkü bu, bu hikayenin sonu güzel bitti ama bitmeyebilirdi. Hikayelerin sonu güzel bitebilmesi için baştan tedbirler almak gerekiyor. Sırma saçlımda ilk tanıştığımızdaki ilk problemi aslında e, annesinin rahim ağzı yetersizliğiydi. Rastlantısal yakalamıştık ve acil bir ameliyat gerekiyordu. Acil ameliyat birçok sebeple biraz daha risklidir. Başarı şansı da düşük bir ameliyattır ama çok şükür o ameliyattan başarıyla çıktık. Burada e, vurgulamak istediğim ikinci nokta e, gebelik şekeri. Gebelik şekeri, gestasyonel diyabet gerçekten çok önemli. İkinci problem olarak karşımıza o çıktı. Gestasyonel diyabetin ilk tedavisi diyettir. Canan Hanım'a diyetle başladık biz.
Başladık, evet.
Sonra her geldiğinde pazarlıklar yaptık. Diyette ne olmalı ne olmamalı. Diyetin içerisinde bir kilo dondurma olmamalı.
Evet.
Bir gün içerisinde
Ama sadece sadece aşermek için dondurma yedi. Başka vallahi hiçbir şey yemedi.
Öyle değil ama sen bir kilo yedin yani. Bir fasulye yedin ya. <laughs> Açıkça konuşalım ya, bırak.
önce bir kilo dondurmayı diyetten çıkarmayı yaklaşık iki haftada başardık.
Başardık, evet.
Onu başardıktan sonrasında tatlı krizlerimiz geldi. Tatlı krizlerimizde de geleneksel tatlımız aşure vardı. Canan Hanım'ın annesi de çok güzel yapar. Aşureyi bir gün muayeneden çıktı, ben bugün aşure yiyeceğim dedi ve kasenin büyüklüğüyle ne kadar yiyeceğiyle ilgili bir saat pazarlık ettikten sonra iki kaşıkla bırakmayı başardık. Sonrasından tabii gizlice yemediyse.
Yok, yemedi. Yemedi. <laughs> Yemedi.
<laughs> Yani şuraya varmaya çalışıyorum. Biz önce diyetle başladık. Çok katı bir diyet yapmamıza rağmen, kilo alımının neredeyse durma noktasına getirmemize rağmen kan şekerlerini düzenleyemedik. O zaman farmakolojik tedavi, yani ilaçlı tedaviler gündeme geliyor. Canan Hanım'a insülin başlamayı düşündüm. Ama en başta söylediği gibi biraz fazla dobra. Her zaman pat diye söylerdi o bana. Hocam ben insülin kullanamam dedi. Ne yapalım ne edelim diye düşünürken önce bir içine ikna etmeye çalıştım. Sonrasında biz birbirimizin tarzına alıştık. Baktık ki Canan Hanım insülin kullanmayacak. İnsülin yerine geçen oral antidiyabetik gruplardan bir tanesini seçtik ve o ilacı başladık. O ilacı başladığımızda başta tabii her şeyi konuştuk. Yarım başlıyoruz, az veriyorum ama şeker yine düşebilir. Böyle bir e, şeker düşmesine bağlı eliniz ayağınız kesilip böyle bir bayılma benzeri bir şey olabilir demiştik ama e, Canan Hanım ilk ilacını kullandıktan sonrasında böyle baygınlık benzeri bir şey yaşadı. Hemen arkasından şeker içerek toparlandı tabii. O sırada Atakan Bey'in tabii ki <laughs> yemin ederek beni aradığını hatırlıyorum. Hocam vallahi kullanmayacağız bu ilacı.
Evet, evet.
Bu ilacı kullanmayacağız biz.
Çok telaşlanmıştık ama.
Sonrasında sonrasında bunu sakince anlatarak, niye kullandığımızı, nasıl kullandığımızı anlatarak ikna ettik sonunda. Ve o ilacı iyi ki kullanmışız. Çünkü biz tanıştıktan sonra Canan Hanım sadece üç kilo almasına rağmen bebek kaç kilo doğdu?
üç dört yüzde doğdu, evet.
üç dört yüzde bebek doğdu. Yani gerçekten beslenmeyi bırakmış olsaydık herhalde bir beş buçuk kilo falan bebişimiz olurdu.
Yapardı, olurdu.
<laughs>
Çok rahat olurdu.
Rahat olurdu hem de.
Ama şimdi daha güzel. Evet. Hayat kaçıyor.
Sonra da bu sırma saçlımız geldi işte.
Evet.
Yani bu noktada önemli olan şey şu. İyi bir diyetle, gerekirse farmakolojik tedaviyle, iyi bir hasta doktor uyumuyla takip edildiği zaman gebelik şekeri ya da tip iki diyabet, yani gebeliğinden öncesinde şeker olan hastalarda bebeği uygun kiloda doğurtmak, yoğun bakıma kaptırmayabilmek mümkün.
Evet, o çok, çok teşekkür ediyoruz size.
Çok şükür bu hikayenin sonu güzel bitti ama her zaman tedbirli olmakta fayda var.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet. İlaç konusunda da Ali Bey tavsiyesiyle kullanmaya başladık. Bir gün eşimin kendinden geçtiğini gördüm. Hem de bayağı bir geçtiğini gördüm. Kendini kaybettiğini gördüm. Ali Hoca'yı telaşla aradık. Dedik biz bu ilacı kullanmıyoruz. Daha da dedik kullanmayacağız. <laughs> Ama <laughs> iyi ki de kullanmışız. Dediğim gibi hoca olarak görmedik. Biz de görmedi. Yani biz hoca olarak gördük.
Tamam.
Ama bizi şeyi olarak görmedi. Hastası olarak görmedi. Bir kardeşi gibi gördü. Ben İstanbul'da bir tek Ali Hoca'yı hoca olarak görürüm, sayarım, severim. Hala da arıyorum kendisini. Konuşuyoruz da. Instagram'da da takip ediyorum.
Dediğim gibi Allah razı olsun. Tuttuğunu da altın etsin her şeyi. Bana da bu yaştan sonra en güzel aslan parçasını hediye etti bize. Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten doktor değil, bir baba. Gerçekten bir baba. Yüreği olan bir insan. Kalbi olan bir insan. Maddiyata önem vermeyen bir insan. Gerçekten maddiyata önem vermeyen bir insan. Her ne dediysek her şeyimizde babacanlık yaptı. Yardımcı oldu. Her şeyimizde yardımcı oldu. Her şey için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Ayaz Bey ile beraber. Allah razı olsun ki de çok çok da dediğim gibi teşekkür, tekrar teşekkür ediyorum. Ayaz Paşa'mızı bize bağışladı.
Çok şükür.
Hem de ele ayağı düzgün olarak.
Çok şükür. kırk yaşından sonra maalesef e, anne olmak isteyen bayan adayları bayağı bir zorluklar çekiyor. E, bu hassas dönemlerde. Gebe kalındıktan sonra muhakkak bir perinatoloji uzmanına görünmemiz gerekiyor. Muhakkak. Yani o, o süreçte risk olsa da olmasa da yine de bir muayene olmamız gerekiyor. Yani e, bizim bize yönlendirilmedi ama e, bizim kendi şeyimiz, riskimiz ortaya çıktıktan sonra böyle bir hocayla karşılaştık. E, böyle sağlam bir hocayla karşılaştık ama keşke yönlendirilirse, keşke e, yani risk altında kalmadan, o düşükler, o tehlikeler olmadan keşke herkes, bütün anne adayları riskli olsa da olmasa da bir perinatoloji uzmanına muhakkak görünmeleri gerekmekte. Muhakkak.